Herkese merhaba. Oyunların engebeli yollarını ışılamadık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ah, amele simülasyonunda yani temizlikte devam ediyoruz Samet kardeşimle birlikte.
Aynen abi, beraber temizlemek çok daha eğlenceli. Bu arada benden izleyen dostlar, sizler de hoş geldiniz. Umarım keyifli bir video olur sizler için.
Aynen. Aynen. Bu ne abi?
Abi bu arada var ya, bizim temizleyeceğimiz daha en alt kat falan var. Zaten şuradan içerisini görmek bile istemiyorum. Buradan içerisi bizi köpek gibi uğraştıracak, affedersin yani tabiri caizse.
Değil mi?
Bu arada acaba tabure saklamamıza gerek var mı ya? Çünkü baktığım kadarıyla tavanda hiçbir leke falan yok abi. Ha, acaba diyorum tabureleri de ufaktan yaksak mı?
Yani o olabilir kanka. Yani şunu şöyle.
Oy oy oy. Burası ne olmuş böyle ya?
Abi dağıtmışlar harbiden ya. Abi her yer silah, bir de onları da kaldırmamız lazım değil mi?
Aynen aynen. Abi şu araya bir gelmen lazım. Şu yukarı bir çıkman lazım benimle birlikte.
Ne oldu?
O arada erişemediğim şeyler vardı abi. Gel bak, şuradaki kirişten destek alarak şuraya bir çık. Heh, oradan destek alarak. Abi burayı görüyor musun? Cücesinden tut şeyine kadar ortalığı bok götürüyor resmen yani. Niye buraya düşer anlamam ki.
Allah Allah.
Nasıl çıkacak onlar oradan hiçbir fikrim yok abi, inanıyorum. Bir şey değil, oraya bütün halinde bir cin cücüğü sıkışmış. Hani kol bacakları geçtim, onu ne yapacağız abi? Adam bütün halde sıkışmış oraya. Aa, zorluyorum valla. Aha. Aha çıkardım abi.
O adamsın ya. Abi ama yerlere fazla şey yapma da. Burada bir beyin var yalnız.
Yani ya ben o kirlettiğim yerleri hemen temizleyeceğim. Tabanca mabanca da var.
Aa buradan
Revolver'ı ne arıyor arkadaş? Noel Baba'nın evi mi? Texas'ta bir kasaba mı? Dükkan mı? Ne bu ya?
abi şuradan bir kol falan da çıkarttım da.
Bu ne abi?
O beyin.
Bu adamın neresi? Böyle beyin mi? Aha. Mındar ettim yeri.
Abi sen git at onu. Git at onu.
<laughs>
Allah'ını seviyorsan git at. Şimdi
Böyle beyin mi olur dedim, yere bir şey yaptım. Pıçık diye böyle.
abi
Sen ona zorla, ben revolver'ı alacağım.
Abi çıkıyor.
Ha gayret.
O ortaya buradan çıkacak. Oha ya. Abi buradan çok uzun olacak ya.
Dur abi ben onu bir elle çekip almayı deneyeyim diyeceğim de.
Aha çıktı lan.
Ne çıktı? Ne çıktı? Uzat bana alayım.
Aha. Benim kolum.
Oo helal.
Senin var ya, senin şu an yaptığın boku temizliyoruz biz, biliyorsun değil mi? Beni patlattın ya.
Yok be abi, o senin kolun değil ya.
Benim kolumdu. Sarı sarı eldiven.
Senin kolun mu? Ya Allah aşkına aramızda bir kolun lafı mı olur abi ya?
Sarı.
Niye böyle yapıyorsun sen ya?
Tamam da senin olayını şu an temizledik biz, biliyorsun değil mi?
Ya ne olmuş sanki? Ne olmuş? Hangimiz hangimizi dinamitle havaya uçurup kolunu sıranın altına sokmuyoruz ki?
Tamam da bu oyunda yapınca bug'a giriyor beyefendi.
Abi daha aşağıda bug'lı şeyler var. Onu da uyandırayım. Ha?
Sıçtık o zaman.
Sıranın altında bıçak var. O bıçağı ben üstün vuruş yeteneklerimle dışarı salmaya çalışıyorum şu an.
Şimdi bu değişik yaratıklı canavarları da götürüyoruz mu ya?
Ya ha?
Yaratık yaratığa benzeyen oyuncakları.
Evet evet, hepsini abi, hepsini.
Saçma.
Allah Allah, ben o bıçağı oradan nasıl alacağım ya?
Kapan lan. Kapan.
Ben o bıçağı nasıl alacağım arkadaş? Abi Allah sana kolaylık versin. Üzerinde iki sek anca kapanır o.
Abi yemin ediyorum şeye giden Almanya'dan dönen Türk gurbetçileri ya.
<laughs> Almanya'dan dönen Türk gurbetçileri.
Tam <laughs> aynen abi biz de böyle yapıyorduk zamanında. Abi bak bunu düşürtürsen bana yemin ediyorum hakkımı helal etmem Samet.
Yok be abi, niye uğraştırayım o kadar ya?
Tam burada yanar mı bu?
Yanar yanar.
Tamam güzel. Orada yansın bunlar. <laughs> Adam süpürüyor abi. Adam süpürüyor.
Bu olanlar hiç yaşanmamış farz et. Ben orayı hemen temizleyeceğim. Abi yalnız dediğim gibi bug'da bıçak var o arada. O bug'daki bıçağı çıkarmamız lazım. Elimin ayarına.
Abi yemin ediyorum hayatın bug ya, yemin ederim. Abi beni ittirme.
Abi ayağın.
Şurada bir şey akıyoruz değil mi biz?
Senin değil benim ayağım galiba.
Allah'ım barzosu. Barzo. Şimdi o bacak. Al abi yansın.
En sevdiğim.
Abi ilk kat finished mı? Yo, finished değil, şu var.
Hayır, ilk katın daha girişi de var abi. Ya girişi hallettik de girişten kastım şu öteki oda.
Oo, selam.
Öteki odaya gir bak bakayım ne güzel şeyler var. O bug'daki bıçağı çıkarmamız lazım.
Selam.
Yalnız.
Ha nerede nerede nerede?
Aynı yerde senin o kelle paçayı çıkardığın yerde.
Nerede?
Şurada abi, tam şurada bir yerde bir bıçak sıkışmış durumda. Dur bakayım ben bir almayı deneyeyim onu. Alamıyorum abi. Bak tam şu fenerin altına denk geliyor.
Gördüm gördüm. Abi vuracağım ben şimdi o tarafa. Aa düştü. Aa çıktı.
Çıktı mı?
Evet.
Nereye çıktı? Çıktı da nerede?
Bir yere gitti. Aç cihazını aç. Aç cihazını.
Ben göremiyorum abi cihazla.
Cihazını aç. Cihaz cihaz. Şu mu? Aa şurada. Bak ben her şeyi alırım.
Vay.
Ya.
Vay Mendo Reis.
Bak falan bana hikaye.
Ya bug'lı oyunda bile yani.
Tamam abi şimdi diğer odaya geçiyoruz.
Adam taşıyor.
Aynen taşıyorum ya. Bu aralar her oyunda taşıyorum. Kesin kötü bir şey olacak.
Şeyde taşıyabildin mi abi Rainbow Six'te?
Burada abi sen ne diyorsun? Fena taşıdım ya. Hastası oldum millet. Herkes yes Mendo falan ah uf Mendo falan demeye başladı en son. Hardcore gamer oldum yani en sonunda. Peki sana bir soru. Burada kutu mutu var mı ya acaba? Vurma onunla vur. Vurma lan! Adama bak, adamın ölüsünü şeyle ittiriyor. Abi kutu gibi bir şey bulabilir miyiz ya? Bu şeyleri, ölüleri içine koyalım.
Evet.
Aa, aa, niye söylemiyor Samet?
Bir tane kafasına vuruyorum böyle.
Ya Samet Allah için
Sana kutu veriyor. Ben o kutuları kullanmayacağım abi. Bende bug'a giriyor o kutular.
al bak, bak falan yok.
Abi bende yine başladı kutu bug'a girmeye.
Abi,
Bak oynuyor oynuyor o yanı bu yanı ayrı oynuyor.
abi bunun içine şu an ölüleri koy sadece, anladın mı Samet? Şu an bizim için önemli olan ölüler. Geri kalanını hallederiz.
Ben o kutulardan korkuyorum abi.
Abi düzgünce koyarsan hiçbir şey olmaz.
Menderes abi.
Hey.
Abi bak bir bak. Sana neyse iğrençleşmeyeceğim.
Ne?
Ama ucu sivri falan ya çok hoşuma gidiyor.
Kanka bende de ucu sivri olan bir şeyler var. Görmek ister misin?
Sanmıyorum, teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler. Neyse ben şunu bir götüreyim yakmaya. Bu neresi bug'lı ayrıca? Bug'lı falan değil ha. Oyuna hakaret ediyorsun sen.
Ya bende bak var abi. Bende o kutu var ya ayrı oynuyordu böyle yani. Aa bak yine ayrı oynamaya başladı. Sende düz mü duruyor o kutu?
Evet.
Bu ne abi o zaman? Noel Baba'nın cinlerinin laneti mi? Ne var benim üstümde ya?
Sen doğuştan cünüpsün Samet.
O da ihtimaller arasında tabii. Abi 40 tane tabure birikti ya. Ben yakayım mı bunları? Öylesine atayım dursun mu?
Yak yak. Alayını yak.
Dur ya öylesine atayım dursun.
Abi ne yaptım ya? Of. Neyse şunu götür yak abi. Şunu yak ha. Şunu da yak.
Ben şu an kendi odamı temizler gibi tabureleri dizdim abi, 10 numara oldu. En azından alandan tasarruf yani.
Ne yapıyorsun abi sen?
Abi otursana bir şunun üzerine, taburenin üzerine.
Abi sistemi çözdük.
Ya.
Neden beni öyle savurdun? Ayıp değil mi?
İncen mi?
Kanka bak görüyor musun bunu ne kadar düzgün. Görüyor musun Samet? Bak şöyle kaldırayım.
Ayağın kanlandı ayağın.
Samet bak görüyor musun bu? Bunu.
Hayır görmek istemiyorum.
Gör yani. Senin için o özel. Senin için saklıyorum.
Bana tabureleri verdi abi. Tabureleri yığayım. Yoksa benim bir şeyle uğraşmam lazım. Yoksa mızıtacağım, onu hissettim.
Oğlum bu koskoca oda var temizlenecek. Gelip temizlesene.
Yardımcı olmaya çalışıyorum ama.
Gel.
Hakkımı yeme lütfen.
Tamam bu işte bu odaya gel. Şu tahtaları götür yak ya çekil.
Geliyorum.
Go go go. Yak abi odunları. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ben buradan alıp sana atayım, sen al oradan yak.
Hayır abi.
Ya tek tek mi götürek amele gibi?
Bak ayağın pislenmiş sen, ben sana güvenemiyorum Samet.
O senin ayağın olmadığı ne malum onun?
Ayrıca suyu Abi sende full bug var ondan diyorum fazla şey yapma diye.
Baga girdim lan.
Bana bağlı diyene bak bana. Aha bağırsak gelecek.
Ah.
Aha bağırsak gelecek. İyi izle. Rezal. Kol, bağırsak hadi. Yine kol. Menderes abi bu kollar neyin nesi işte?
Bunları birleştirip insan yaratacağım şimdi birazdan.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim. İki kol verdi, bir gövde ver, tamam. Nefes alsın yeter.
Voltran, Voltran abi. Birleştir ve Voltran'ı oluştur. Bak benim attığım su kovası geliyor. Sana kol geliyor, bacak geliyor. Yani dua ediyorum ki şey gelmiyor. Neyse.
<laughs>
La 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 la.
Allah'ını seviyorsan bu nedir abi ya?
Abi bak yalnız sana söyleyeyim, senin çok fazla düşmanın var bak.
Ne gibi?
Videoyu çektim, Steam'den yazıyorlar böyle. Menderes abinin temizlediği yere kanlı su kovası dök falan böyle. Git suyunun içine ölü at falan. Ya çok iğrenç şeyler söylüyorlar abi. Çok iğrenç ithamlarda bulunuyorlar yani. Bilmeni istedim sadece.
Samet buraya bak, şu taşı al, gel şuraya Samet. Bunun içine taş konur mu ya? Ya Samet yemin ediyorum nasıl bir bu alır mısın şu odunları içinden?
Ne? Çöp kutusu işte, içine ne koymamı bekliyorsun çöp kutusunun içine? Hayır alamam.
Ya Samet bak beni sinirlendirme ya. Yaptığın işe sıçayım ya. Gereksiz şekilde dolduruyorsun içini. Taş koyuyor abi içine ya adam. Allah Allah. Yemin ediyorum köstek mi, destek mi, what the fuck yani.
Sen görürsün oğlum. Sen görürsün. O taşları buraya saçtın emme sen göreceksin.
Ne görecekmişim, hayırdır?
Sen göreceksin.
Hayır mısın, şer misin birader?
Hayırsa bir tabak da bana. Bak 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 ayağının pisliğine bak. Ayağının pisliğine bak.
Burası benim muhitim.
Tüh!
Sen çekil.
Tüh, ayağının pisliğine bak.
Burası sen çekil.
Ama.
Burası benden sorulur abi. Senden hayır yok. Sen trollemeye gelmişsin bugün.
Hayır efendim, ne münasebet, ben temizliyorum.
Temizliyorsun, görüyorum. Evet, çok güzel. Aa, tebrik ediyorum Sametçiğim. O kadar güzel temizliyorsun ki. Yani şu an gözlerim kanadı yani.
Ben sana kanı göstereceğim şimdi. Fire in the hole!
Niye pisletiyorsun etrafı?
Başka şey yok zaten. Başka pisletebileceğim bir şey yok.
Hayır, niye pisletiyorsun? Neden yani? Why? Hayır, pisletip de neden temizlemiyorsun? Şu taşı ayrıca al götür. Burada küçük şeyleri atıyoruz bunlara. Ya Samet bak gerçekten şimdi Alt F4 çekmek üzereyim. Onları çıkartmazsan Alt F4 çekeceğim kardeşim.
Dur ben sana yenisini getireyim. Şunları dökeyim de.
Ya hiç temizlikten anlamıyorsun abi ya.
Ya yemin ediyorum temizlik konusunda yetenek sıfır abi. Adam yemin ediyorum. Yani sıfır abi. Adam sıfır.
Al.
Adama Allah yemin ediyorum özelliklerini dağıtırken temizlik özelliğini es geçmiş. Boş ver bunu salla demiş ya. Öyle bir iş. Şu an öylesin gözümde.
Menderes abi.
Hı?
Baksana bir seni oyuna eklemişler. Bak bak. Bak gel selfie çekek şununla. Bak ne geldi?
Bak bir bacak geldi.
Bacak. Bende de kafa var.
Birazdan birazdan ben yeni insanımızı türetmeye başlayacağım abi. Az kaldı. Yeni bir Samet oluşturacağım arkadaşlar. Onun kanalına abone olursunuz.
Sana kanlı su getirip döksem kızan mı bana? Hı? Üstünden aşağı kaynar su döksem. Kanlı kanlı. Abi bu ne ya? Adam ayak fırlattı bana ya. Abi. Ayağı sen mi fırlattın, bug mı oldu? Adam cevap vermiyor ya. İletişim kurmayı reddediyor herif ya. Adam iletişim kurmayı reddediyor usta.
Burada bunların arkasında bir şey olmasın?
Bilmem.
Yoktur herhalde. Derken revolver varmış ve bir silah varmış. Abi nasıl bir bug'dı lan o, uçtum resmen. Şunu al abi bunu. Abi ne silah var burada böyle ya? Yuh ya.
Diyorum ya Noel Baba'nın evi mi, cephanelik mi belli değil diye.
Allah Allah. Bu ne arkadaş? Abi bu nedir? Bu nedir Allah aşkına ya? Yaratık boynunda haç işaretinde haç, kafası haç. Götü başı haç oynamış bunun ya.
Şimdi şunu çevir.
Abi
Ha,
sen yukarıyı düzgün temizlememişsin.
nasıl?
Hediye paketleri duruyor.
Hediye paketlerini de mi atacağız?
Evet. Ayrıca hediye paketlerinin arkasında kan da var.
Hediye paketini niye atıyoruz?
Temizlenebilecek her şeyi temizliyoruz çünkü.
Ciddi misin sen?
Aynen. Ben kendim oynadığımda da öyle yaptım.
Şu an bu oyun gözümde bitmeye başladı.
Demek ki abi Noel Baba'nın günle alakalı kötü bir anısı var. Her şeyin atılmasını istiyor yani. Niye karışıyorsun ki?
Noel Baba aslında bir kaşardı yavrum.
Öyle mi?
Aynen.
Anlıyorum.
Ayıcığı da atıyoruz demek. Tamam.
Sevimli pandacık. Ya yalnız bu var ya sıranın altına neler... Dinamit mi düşmüş? Abi bir saniye, dinamitse alacağım çünkü bir dal.
Samet.
Efendim?
Beni çok geriyorsun Samet ya. Yemiyorum yapma dedikçe daha çok yapman. Gerçekten soğuyorum ya. Gerçekten birçok şeyden soğuyorum ya.
Yani benim bu işte çıkmam için bir tabureye ihtiyacım var.
Gerçekten soğutuyorsun beni. Yani şu video çekme işinden şöyle yapıyorsun ya var ya, soğuyorum ya.
Ama çok eğlenceli oluyor. Bir de olaya bizim açımdan bak.
Hayır ben eğlenmiyorum. Ben millet eğlenecek diye şaklabanlık yapmak zorunda değilim kardeşim.
Sen şaklabanlık yapmıyorsun ki, ben seni sinir ediyorum. Sen de bana bağırıp çağırıyorsun işte.
Hayır kardeşim ben şaklaban rolünde de olmak istemiyorum, anladın mı?
Ne güzel. Estağfurullah canım.
Ya estağfurullah yok abi, herkes yok trolle yok et, insanlar anlayamadı. O bir seferlik bir şey de arada olur. İnsanlar zannediyor ki paso yapacağız. Ki sen sürdürüyorsun yani. İnsan sinirleniyor, anladın mı? İnsan kızıyor.
Ya ben trollemiyorum ki şu an.
O abi dinamit alacağım patlatacağım beni. Bilmiyor mu ben seni?
Dinamit yok ki, nereden alayım? Dinamit bitti.
Dinamiti zulaladın şu an. Eminim.
Abi map'te dinamit bitti, el insaf ya.
Bilmiyorum, göreceğiz Samet. Sana güvenemiyorum.
Map.
Bok çıkabilir yani kesinlikle.
Ben olsam ben de bana güvenmem ama hakikaten map'te dinamit bitti. Yok yani.
Bok çıkabilir, o yüzden güvenemiyorum.
Bitti. Finish'im.
Fatality mi?
Fatality abi.
Yalnız nasıl bir kutu koyuştur bu ya? Bu kutu inş yanar şimdi. Bunların hepsini mi ya?
Yep.
Abi bir şey doldurma onun içine, ben kutu getiriyorum.
Yok, hiçbir şey doldurmadım.
Bir yansa da.
Bir kutu. Şu kutular gerçekten iyiymiş ya.
İyi de bazen oradan var ya abi yarım kilo şey çıkıyor biliyor musun? Yarım kilo ölü cüce cesedi çıkıyor. 5 tane böbrek çıkıyor, 6 tane bağırsak falan çıkıyor, tiksindiriyor adam. Tebrik ederim abi. Kutuyu çok güzel kullandın, çok güzel programladın.
Bak böyle koydum fizik kurallarına bak bak. Fizik kurallarına göre. Aha! Abi nice teamwork hocam. Nice teamwork.
Bence de.
Nice. Bir dakika bir dakika koyma. Çek. Bastır üstüne. Girsin içine. Ucundan bastır. Hadi Samet yapabilirsin. You can do this.
<laughs> Ben kendime inanmıyorum yalnız, öyle bir sıkıntı var.
Samet hadi.
<gasps> Abi buranın aşağısını nasıl... Bu ne? Abi bir saniye. Şu tepeye bir bakar mısın? Abi. Şu yukarı bir bak Allah aşkına. Bu ne? Cücenin yarısı nerede?
Burada.
Ya kalan yarısını merak ediyorum ben. O burada da.
Yani.
Ya arkadaş bu Noel Baba da artık nasıl cinnet geçirdiyse bilemiyorum ya.
Abi abarttı geç. Geç geç. Abi abartmış adam artık ya.
Bence de.
Adam çok fazla postal falan oynamış.
<laughs> Muhtemelen abi. Ya benim anlamadığım bu oyunda önceden USB bellekler falan yoktu. Adamlar USB bellek eklemiş yani.
Değil mi? Ne derdin var ekliyorsun ya.
Sanki çok kolaydı gibi.
Değil mi?
Bir de üstüne USB bellek ekliyor.
Aynen abi ya. Neyse bak bunlar için kutu bunlar küçük olduğu için İnşallah böcük möcük bir şey çıkmaz buradan.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh,
Zamanlamadan haberdar mısın acaba?
tabii ki.
Ver o zaman.
Tabii ki benden kaçar mı? Şimdi abi.
Benim temizlik anlayışım şeye benziyor biraz ya.
Ne?
Hani tozu alır halının altına süpürürsün ya.
Evet.
Ona benzer bir şey.
Nasıl yani? Ha şey üstten üstten hemen şöyle tık tık tık.
Alıp alıp bir kenara atıyor. He aynen.
Ama simetri hastalığın var yani. Hayır gel de şimdi sövme yani bu çocuğa. Şimdi gel de sövme. Sonra bir şey sonra bir şey
Büyük şeyi aldım. Büyük hediye paketini aldım. Ne var bunda?
sonra bir şey deyince kötü Menderes kötü. Menderes primci. Menderes şöyle böyle. Şimdi dur abi gir gir gir. Samet yapma gözünü sevdiğim yapma yeter ya. Trolleme artık yeter Samet çok yoruldum ya. Of.
Gerçekten çok bıktım ya Samet. Gerçekten yani.
Yaşlandı adam. <laughs>
Anlaşamıyoruz. Seninle anlaşamıyoruz bu konuda, anlaşamıyoruz ya. Bak hala devam ediyorsun Samet.
Ben bir şey yapmadım ki, sen benimkinin üstüne şey yaptın.
Hala devam ediyorsun Samet. Bir de bir şey yapmadım diyor.
Ya arkadaş oyun bug'lı, anlamıyorsun galiba.
Samet beni çok yoruyorsun Samet.
Doğuştan yorgun olabilirsin abi. Böyle bir durumun var olduğunu biliyor muydun?
Beni sen yoruyorsun Samet. Beni sadece sen yoruyorsun. Ayrıca bu kovaları burada üst üste bırakıp gitmenin açıklaması nedir?
Hiçbir açıklaması yok. Onların hiçbir açıklaması yok. Gerçekten yani onların. Onlar temiz suydu yalnız.
Yalnız burada bir ton daha kutu var ya. Allah aşkına minik minikleri bana bırak, olur mu?
Bak buradan. Aha aha bok çıkıyor. Aha bok çıkıyor. <laughs> Bağırsakla iki kol güle güle kullan.
Ay umurumda olmaz valla. Evet bak süre şimdi bitti.
Anladım.
Ne kadar da anlayışlı bir erkek.
Arkadaşlar o zaman bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam ediyor olacağız.
Aynen. Samet bir daha beni trollerse dislike atın diğer videosuna. Tamam mı? Gelin bana like atın falan <laughs> diyor.
Ben trollemeye devam etmeyeceğim tabii. Ben hiç trollemiyorum ki abi. Sana en ufak şey troll gibi geliyor yani.
Sen trollüyorsun.
Hayır trollemiyorum. Belki biraz. Neyse.
Biraz mı?
Artık
İyi hadi kapatalım artık hadi.
görüşmek üzere.
Bye.